Yeni bir vlogdan herkese selam. Ee, ben Nida Sabancı, kanalıma ilk kez gelenler için moda, makyaj, güzellik hakkında videolar çekiyorum. Aslında bugün vlogu sizinle yolda çekmeyi planlamamıştım. Kamp yerinde çekecektim. Ama çok ani bir kararla Troya e, ören yerine geldik. Troy, Troya. E, dolayısıyla size buraları da göstereyim istedim. Dolayısıyla vlogun girişi de böyle olsun istedim. E, biz bir kampa gelelim dedik ve böyle bir, bir, iki, bir, bir buçuk haftalık bir kamp e, süreci yaşayacağız. Bunu da iki üç vlog şeklinde gezdiğimiz yerleri size göstereceğim. İlk gel- geldiğimiz yerde Çanakkale, Ayvacık, Assos tarafına gidiyoruz. Ee, burada gideceğimiz yere bir yetmiş kilometre yakınlıkta Truva bölgesinden geçiyorduk. Geçerken de uğrayalım dedik. Dediğim gibi planlı değildi. Çok ani bir kararla geldik. Dolayısıyla da sizlere göstereyim istedim. Buradan gireceğiz. At da hemen şuralarda bir yerde gözüküyor. İçeride de size gösteriyor olacağım. Evet, meşhur Truva atının olduğu bölgeye girdik. Şuradan içeri girebiliyorsunuz. İçeride de şu an birileri var zaten. Bunun hikayesini aşağıya paylaşırım ya da gittiğim yerlerin, müze yerlerinin linklerini sizinle paylaşırım. Oradan da görebilirsiniz. Görüntü gayet güzel. Truva'nın içindeyiz. İçerisi böyle oturulacak yerler var. Ve şurada da küçük pencereler var. Ay. Ve şöyle gözüküyor. Bir kat daha çıkılıyor. Şurası basamak. Bakalım orada ne var. Burası da bir üst katı. Pencereler biraz daha yüksek. Burada yazı yazmışlar bayağı bir. Buradan da yine dışarıyı görebiliyorsunuz. Böyle de oturakları var. Truva atı buymuş. Çok bir hikayesi yok yani bence. Burası da Pitos bahçesi olarak geçiyormuş. Şu çanak çömleklere Pitos deniyormuş. Ben Truva'nın bu kadar büyük bir yer olduğunu düşünmemiştim. Sadece atı var <laughs> sanıyordum ama bayağı böyle duvarlar, kalıntılar vesaire var. Çok güzel görünüyor. İleride de Athena Tapınağı varmış. Şimdi oraya doğru yürüyeceğiz. Ama görüntü böyle. Bence çok güzel. Mutlaka gelin görün.
Kamp alanımıza geldik. Çok güzel bir yer. Şimdi size e, bu kamp alanını ilk girişte gezdireyim ki sonra unutmayayım istiyorum. E, çadırımızı falan kurduk. Denize kır-, girmek kısmı kaldı sadece. Hemen sizi e, görüntülerle baş başa bırakıyorum. Şimdi öncelikle dikkat etmeniz gereken şey şu. Bu yönde geliyorsanız bir tabelası yoktu. Biz şöyle ileri doğru gittik, geri geldik. Çadırın şeyin, e, kampın tabelası bu şekilde. Girişi de böyle. Otopark kısmı dışarıda kalıyor araçlar. İçeri araç kabul edilmiyor. Şimdi içeriği de gezdireceğim size. Şöyle girdiğinizde dümdüz bir yol var. Şu taraflarda çadır alanları var. Şurada da bungalovlar var. Ee, zaten şurada da yön vermiş size. Burada duşlar, tuvaletler, burada da e, ortak kullanımlı buzdolapları var. Böyle zeytin ağaçlarının altına kuruyorsunuz çadırlarınızı. Burası kamp yerinin kendi çadırları da var. Onları da kullanabiliyorsunuz. Bir de böyle e, sizin kendi çadırlarınızı kurabileceğiniz alanlar koymuşlar. Böyle zeytinliklerin altında olması çok güzel. E, ışıklandırmaları var. Biz çadırımızı en başa kuralım istedik. Direkt denize açılsın istedik. Çok güzel bir yer bulduk, kaptık. <laughs> Yeni boşalmış. Buradan direkt denize çıkıyorsunuz. Şurada kafeleri var. Şurada küçük bir çadır var. Bizim çadırımız da şurada. Biz çadırımızı şuraya kurduk. Bayağı şu an karışık, daha yeni kurduk. Ama böyle gölgelik bir yer ve denize direkt sıfır gibi. Önünde hiçbir şey, hiç kimse yok. Şurada bir çocuk oyun alanı var. Orayı da çok kullandıklarını sanmıyorum. Burada hemen prizler var. Güzel taraflarından biri o. Şurada böyle market kısmı var.
Burada da hem sahilden girebileceğiniz hem de iskeleden girebileceğiniz böyle bir alanı var. Gayet güzel. Selam. Saat sekiz falan şu anda. Ee, aslında daha uyunurdu. <laughs> Dün bayağı yorulmuştuk. Ama şey, nedir onun adı? Çadırın içi aşırı sıcak. Yetti bir de saat on iki bir civarı uyumuştuk. O yüzden günaydın. Ee, bugün dün geldiğimizde deniz bayağı dalgalıydı ve böyle kirlenmişti şeylerden, çöplerden falan. Yani çöp değil de böyle yapraklar vardı. O yüzden çok böyle zevk alarak girmedik. Bugün daha sakin görünüyor. O yüzden umutluyuz. Bugün Behramkale'ye belki gideriz. Gidersek orayı da çekeceğim. Böyle Assos'u ayrı, Muğla'yı ayrı, belki Fethiye'ye gidebiliriz. Fethiye'ye ayrı üç vlog şeklinde çekeyim diyorum. Ee, şöyle size bir çadırımız şurada, yani çok gör, güneş almamasına rağmen belli bir saatten sonra baya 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 sıcak oluyor. <laughs> Ter içinde uyandım. Denizin görüntüsü bugün şöyle. Umuyorum ki daha girilebilir. Bu arada çadırla denizin yakınlığını gördünüz mü? Oo, deniz efsane. Dün şu kısımlar komple şu siyah şeylerle doluydu. Buradan giremiyorduk. Şu iskeleden girmiştik. Bugün bayağı iyi gözüküyor. Öğleden sonra yağmur, aman yağmur demişim. Rüzgar olmazsa yine aynı olacak. Şimdi kahvaltımızı hazırlıyoruz. Hazırlayacağız. Ben bir manyak olduğum için evdeki domateslerimden ve biberlerimden getirmişim domates sosunu. Menemen yapacağız. Kamp menemeni. Üstüne yanına bir de çay yapacağız. Onu yiyeceğiz. Böyle peynir, zeytin falan getirmedik. Hani buranın sistemini bilmediğimiz için, bir de ilk kampımız olduğu için öyle buzdolabı bulur muyuz? Öyle buzdolabı bulunur mu bulunmaz mı bilmediğimiz için çok kahvaltılık olayına girmemiştik. Aslında varmış buzdolapları ve çok kalabalık olmadığı için de rahatça kullanılabilirdi ama kısmet. Yani menemenle de geçiştirilir. Yarın da bir sandviç yaparız, bir şey yaparız, tost yeriz. Bir şekilde geçer yani. O zaman günün devamında görüşürüz.
Ee, sabah kahvaltımızı vesaire ettik. Denize girdik. Bayağı güzeldi bugün. Hem sakindi hem de daha böyle berraktı suyu. Bugün beğendik yani. Ee, şimdi de yakında Behramkale köyü, Behramkale varmış. Şöyle. Buraya geldik. Şurada da hatta biri var. Kim olduğunu bilmediğim. Ee, burada şöyle göstereceğim size. Burada e, Akropolis, Hüdavendigar Camii, Athena Tapınağı varmış. Şurası Behramkale Assos diye görünüyor. Ee, şurada da Behramkale Assos, Assos Tapınağı ve Antik Liman var. Hatta burada da bir şeyler var. Artık gezerken tek tek hepsini göreceğiz. Tek tek anlatmayacağım size buraları. Sadece sizi görüntülerle baş başa bırakacağım. Gelin kendiniz gezin. Ee, buranın sıkıntısı şu. Hiçbir yere tabela koymamışlar. Bu yolun devamında antik kent girişi, tiyatro falan gibi şeyler var. Batı kapısı vesaire. Ama bir giriş yok. Dolayısıyla biz aşağı kadar yürüyüp tekrar şimdi arabaya gidiyoruz. Arabayla girişi bulmaya çalışacağız. Yani buraya bence bir en kısa zamanda şey koyulması lazım. Tabelaların falan koyulması lazım. Yoksa birçok insan nereden girildiğini anlamıyor. Herkes birbirine soruyor giriş <laughs> nerede diye. Biz de bulup birazdan çekeceğim yine. Ölüyoruz. <laughs> Büyük uğraşlar sonucunda buranın girişini bulduk. Buranın girişi şöyle anlatayım size. Aşağıda otoparkı var. Otoparktan e, arabayı bırakıyorsunuz. Sonra böyle bir köyün içinden yukarı doğru tırmanıyorsunuz. Ama bayağı yokuş. Biz bir de diğer tarafa yürümüştük. Orada da yorulduk. Havada bayağı sıcak. Ama içeride böyle o ıncık cıncık satan yerler var. Dönüşte onları da göstereceğim size. Gayet güzel görünüyor. Sadece çok yorucu <laughs> şu an nefesimden de anlayacağınız üzere. Videonun bundan sonrasında sesimi duymuyorsunuz. Hızlıca bir Behramkale turu.
Evet, sanırım tam iki saattir neredeyse burayı geziyoruz. Buraya gelirken aklınızda olsun. Mutlaka bence spor ayakkabı giyin. Çünkü terlikle gelenler aşağılara pek inmediler. Aşağıda çok güzel, e, şehrin, yani asıl kalıntılar aşağıda ama bayağı aşağı inmeniz gerekiyor. Oraya inmek için de rahat ayakkabılara ihtiyacınız var. Ama oradan manzaralar, kalıntılar gerçekten enfes. Hepsini zaten sizler için resimlemeye, videolamaya çalıştım. Ama size tavsiyem, e, mutlaka kendiniz gelin, bir günde olsa burayı gezin. E, ama buraya yarım gününüzü ayırmanız gerekiyor. Bayağı yorucu çünkü. Evet, upuzun bir günün ardından kamptayız. Ee, bu vlogun sonuna gelelim istedim. İki günlük şu anki <laughs> maceramızı. E, çünkü daha gezeceğimiz ve çekeceğimiz çok yer var. Ama böyle hepsini bir yerde sıkıştırıp da çok uzun bir videoda olsun istemiyorum. O yüzden de bu vlogu burada bitiriyorum. Ee, genel olarak söyleyeceklerim şunlar kızlar. Bir kere Assos'un e, tarihi dokusu çok güzel. Ayvacık'ın, Assos'un. Yani burada Assos'u bitirmeyi planlıyorum. Ee, sadece yarın bir tapınağa gidebiliriz belki. Ee, orayı ekstradan e, ekleyebilirim. Şöyle ki Assos tarihi olarak çok güzel bir yer. Ancak ben denizini sevmedim. Ee, yani belki Akdeniz'de denize <laughs> girmeye alışık olduğumdandır ama burası hem çok böyle Dalgalı. Zaten şu anda bile dalgalı. Hatta öğleden sonra geldiğimizde denize gireriz diyorduk. Şeyden, Behramkale'den döndükten sonra. Ama dalgalar o kadar çoktu ki yani iskelenin üstüne bile dalga vuruyordu. O yüzden de giremedik. Ee, zaten yorgunduk da ama hani yine de gireriz böyle keyifli olur falan diyorduk. Dolayısıyla giremedik. Yani Assos'un denizini çok sevmedim. Çok taşlı, çok dalgalı. Belki bizim şansımızadır, onu da bilemiyorum. Çünkü videolarda, resimlerde böyle gözükmüyordu. Biraz böyle yosunlu bir denizi var. Ama onun dışında e, kamp alanı çok güzel. Bizim geldiğimiz yer Hayal Kamp. E, zaten Assos'ta böyle bir sürü kamp alanı yan yana. E, çok farkları var mıdır inanın bilmiyorum ama burayı bizim tercih etmemizdeki sebebimiz otopark genişti. E, neredeyse her ağaçta, her çadıra yakın konumda elektrik prizleri var. Sadece prizler bence biraz yavaş dolduruyor. <laughs> Voltları düşük olabilir. Ama e, gayet mantıklı yani. E, ışıklandırması güzel, sahile sıfır oluşu güzel. Biz özellikle sahile sıfır, hani çadırımızı denizin çok yakınına kurabileceğimiz bir kamp alanı istemiştik. Onun dışında da e, ışıklandırması, işte interneti çeken bir yer, internet çeken bir yer olsun vesaire istemiştik. O açıdan güzel. Aile işletmesi burası ve çok sıcakkanlı karşılıyorlar. Yani siz de aileden biriymişsiniz gibi. O çok güzel. Ee, onun dışında tuvalet ve banyo, yani dediğim gibi ben yeni bir <laughs> kampçıyım ve diğer kamp alanlarını bilemediğim için çok harika diyemem. Ee, kadın, yani bayanların duş, duş alanı da kapı yok mesela. Ee, sadece bir perde var, kalın bir perde. Ee, ve böyle su çok az akıyor. Biraz da soğuk akıyor. O yüzden mesela ben bugün şu sahilde şey vardı, duş vardı. Orada böyle tuzumu <laughs> akıttım. Sonra gittik öğleden sonra gireriz diye. Giremeyince de döndüğümde duş almaya cesaret edemedim. Hava biraz soğuktu. Yani serindi. <clears throat> Dolayısıyla çok sevmedim. Ama mesela Alafranga, pardon Alaturka tuvalet var kadınlar tarafında. Bu güzel. Ee, erkekler tarafı da temizmiş. Öyle söyleniyor. Burada kullanabileceğiniz buzdolapları var. O önemli. Buzdolaplarını iki, iki kat sizin olabiliyor, iki raf. Onun dışında e, bulaşıklarınızı yıkayacağınız alan var. Mutfağı var zaten. Yani buradan alkol, yiyecek, içecek her istediğinizi alabiliyorsunuz. Kahvaltı yapabiliyorsunuz, yemek yiyebiliyorsunuz. Biz bunların hiçbirini kullanmadığımız için size şimdi yemeklerle ilgili bir fiyat veremeyeceğim. Alkol her yerde olduğu gibi, yani eğer bir kafede, otelde bir yerde içiyorsanız biliyorsunuz fiyatlar biraz daha farklı oluyor. Ama yemek kısmı ile ilgili bir yorum yapamayacağım maalesef. Mesela ekmeğimiz yoktu bizim. Ekmeği buradan istedik, aldık. Çok yakınında bir market yok burada. Ee, bir dezavantajı da o.
Yani en yakın Ortaköy Market diye bir yer var. Orası da böyle bakkaldan dönme gibi. O yüzden de böyle çok böyle Bim Şok, yüz bir, Migros falan gibi herhangi bir şeyle karşılaşmadık. Behram tarafında da karşılaşmadık. En yakını yirmi yedi dakika falan gözüküyor arabayla. Oraya da gitmeye gözümüz kesmedi açıkçası. Elimizde olanlarla idare ettik. Şimdilik kamp güzel gidiyor. Ee, yine farklı deneyimlerimi sizlerle paylaşırım. Buradan Muğla'ya gideceğiz. Kısmet olursa. Orada da yine devam edeceğiz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma hala abone değilseniz abone ol butonuna tıklamayı ve yeni çıkan videolardan ilk siz haberdar olmak için zil butonuna tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.